Odana izinsiz girdim ama kusura bakma. Teşekkürler. Lütfen. Biz de şu anda burada aynı anı yaşamaya çalışıyormuş gibi olsak da aslında bu farklı bir akşam. Yeni bir randevu. Sana bir şey itiraf edeyim mi? Şarabından içsene. Tadına bakmadan bilemezsin. Ne diyordum? Ha, evet, bir şey itiraf edecektim. Herkes hep der ki ilkler unutulmazdır. Ama bence asıl unutulmaz olan bu randevu olacak. Beni şimdiden heyecanlandırıyor. Çünkü bu randevu ilkinden çok daha güzel. Çok daha renkli. Sen de öyle hissetmiyor musun? Hadi ama böyle yaparsan bana eşlik etmiş sayılmazsın ki. Hı? Deniz, gözlerime öyle bir bakıyorsun ki sanki bir şeyler söylemek istiyorsun ama söyleyemiyormuşsun gibi. Hı?
Şu anda aklımdan geçenleri duymak istemez. Bunları zorla yapıyorum ve memnunmuş gibi davranmak zorundayım.
O zaman şarabından bir iki yudum al ve rahatla. Ve evet, haklısın. Bu akşam ben ne istersem onu yapmak zorundasın. Tekrar mı hatırlatayım? Yasemin, neredesin? Hadi iç.
Şarabına ilaç attığımı düşünmüyorsun değil mi? Daha yemeğe gideceğiz. Bu ne lan? Sen gitmeden önce son geceni baş başa geçireceğiz. Rezervasyonumuz var Deniz Sumur adına.
Evet.
Teşekkürler. Mutsuzluk bulaşıcıdır. İnsanlar yemek yiyor. İnanamıyorum şu an.
Nasıl olur böyle bir şey? Hem de bu kadar iftira attıktan sonra.
Doktor? Aa, afiyet olsun.
Size de afiyet olsun.
Burada ne yapıyoruz?
Sen yarın uzaklara gideceksin ve gitmeden önce benden özür dilemek adına beni böyle bir yemeğe çıkarmışsın. Ben de çok kırgın ve haksızlığa uğramış olmama rağmen çok medeni bir insan olduğum için teklifini kabul etmişim. Gergin görünüyorsun. Ama anlaşılır. Çünkü suçunu kabul etmek her ne kadar çok büyük bir erdem gibi görünse de aslında çok zordur. Sen gideceksin ve bu insanları bir daha görmeyeceksin. Ama ben kalacağım ve hepsiyle yüz yüze bakacağım. Bir çevrem var, iş hayatım, arkadaşlarım. Hayatıma devam etmem lazım.
Kes sesini. Kendi pisliğine ortak edemeyeceksin benim.
Pislik mi?
Şu anda benimle oturup burada yemek yiyip sohbet ediyorsun. Ve sanıyorum ki ben senin o zannettiğin canavar değilim. Değil mi?
Beni burada karşına oturtup kendini aklamaya çalışıyorsun.
Böyle bir şeye ihtiyacım yok. Mutlu ol. Az kaldı. Herkes bizim hakkımızda konuşuyor, farkında mısın? Teşekkürler.
Bu şovu neden yapıyorsun? Yani sadece insanların gözünde kendini temize çekmek için.
Belki. Belki de sadece seninle güzel bir akşam yemeği yiyebilmek için de.
Belki de gitmeyeyim diyedir. Bütün o anlattıkların, verdiğin ayrıntılar.
Biliyor musun? Ancak çok yakın insanlar birbirini senin benim gibi anlar. Haklısın. Biraz daha kalmanın içinde her şey.
Seninle uğraşmamdan zevk alıyorsun değil mi?
Yakınımda olman hoşuma gidiyor diyelim.
Yasemin'e ne yaptığını söyle. Yoksa şu anda ayağa kalkacağım ve...
Ve ne? Şu anda kalkacaksın, doğru. Çünkü gideceğiz. Gecemiz henüz bitmedi. Hadi bakalım. İyi akşamlar. Buyurun.
Lan ben Canan'ın saçının teline bile kıyamazken.
Arif ne diyorsun hiç anlamıyorum. Ama sakin ol, konuşalım.
Ne konuşacağız lan, ne konuşacağız?
Yapma.
Hocam çekil şuradan. Sen de bunun olmasını istemiyor musun? Dünyadan bir pislik kurtulacak.
Doğru, haklısın. Ama onun bana vermesi gereken bir cevap var. Yasemin nerede?
Bunu yapmasına izin veremezsin.
Niye? Seni Arif'ten daha iyi tanıyorum. Onun nefret ettiğinden daha çok nefret ediyorum senden. Son nefeslerin acısız olmasını istiyorsan Yasemin'in yerini söyleyeceksin bana. Canan'ın sana ihtiyacı var. Polis geliyor. İndir şunu. Arif.
Erdal komiser, tam zamanda geldi, silah var. Sen gelmeseydin beni infaz edeceklerdi.
Mehmet Emir Gürsoy. Hakkında bir tecavüz suçlaması daha var. Bizimle emniyete kadar geliyorsun.
Canan mı? Onun o sağlığı yerinde değil. Biliyorsun intihar etti. Yalan söylüyor şu anda.
Şikayetçi olan Canan değil. Başkası.
Kim?
Görürsün. Alın oğlum.
Hayır. Hayır, avukatımı arayacağım ben.
Yasemin'i kaçırdı. Yasemin onun elinde.
Ne?
Evet. Yerini sadece bu biliyormuş.
Doğru mu bu Mehmet Emir?
Evet.
Ne doğru mu?
Nerede Yasemin?
Ne bileyim Yasemin nerede? Daha önce de iftira attı. Aynısı yapıyor işte, görmüyor musun?
Hayır, buraya beni zorla getirdi. Kardeşimle şantaj yaptı bana.
Hiçbir bilgim yok diyorum size. Kafayı yemişler bunlar.
Mehmet Emir. Bak seni zaten çok zor günler bekliyor. O yüzden nerede Yasemin çabuk söyle.
Avukatımı arayacağım.
Mehmet Emir. Al.
Doruk. Doruk aramış.
Götür.
Doruk aramış diyorum size. Belki acil bir şey var.
Hadi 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 hadi, hadi. Yürü yürü yürü. Siz de gelin benimle. Buyurun. Hadi olur.
Pes edeceği zaman asla önlemedim. Ama şimdi sana öğreteceğim.
Deniz! Deniz! Buraya gel! Bir yere kaçamazsın!
Deniz! Deniz! Bıkmadın mı? Ben bıktım! Yoruldum artık! Ben artık eğlenmiyorum!
Bitirelim bu işi! Deniz!
Bu hissiyatı hatırladın mı? Ha? <laughs> Hatırlıyor musun? Ben her unuttuğumda buna bakıp bunu izleyip tekrar hatırlıyorum. Belki bir kahve içebiliriz.
Sonra ben kadehimi aldım. Şerefe.
Ruh hastasısın sen!
Tamam.